Babam.
Ne var? Niye geldin peşimden? Gene ne deyip de sıkacaksın canımı? Ya sizden de, evlatlarınızdan da illallah ettim artık.
Tamam babam tamam. Üzme canını bak. Kalbin tutacak yine. Allah korusun.
Görüyorsun değil mi abini? Ya düşmanın evine el kadar çocuğu göndermek de neyin nesi? Hem de beni çiğneyip. Sonra geçmiş karşıma, benim evladım, kimse karışamaz diyor.
Babam. Yani biz farkındayız. Ne zamandır hepimiz görüyoruz. Abim yanlış işler yapıyor. Onu öyle yere göğe koyamıyorsun ki. Biz de çıkıp karşına bir şey diyemiyoruz. Ya ben sana düzelteyim diyorum işte. Bana müsaade vermiyorsun.
Ya Cihan, bugüne kadar hangi işin ucundan tuttun da müsaade etmedim.
Ya baba daha sana geçen çardakta söyledim. Azize karısının gırtlağına çökmenin yolunu. Elif'i Azat'a alalım dedim. E sen bana ses etmedin. Bana yol vermedin ki ben harekete geçeyim. Baba bak. Ben biliyorum. Her zaman abimin lafı sende daha güçlüdür. Ama bir kere bana he de ya. Bir kere. Her fırsatta bize çembe takan, bizi devirdiğini zanneden o aslan beylerin en kıymetlisini alarak verelim cevabımızı. He de o Azize karısını canevinden vuralım.
İyi. Tamam. Ama çok dikkatli olacaksın. Samanın altından yürüteceksin suyu Cihan. O Azize karısı her şeyi öğrendiğinde iş işten geçmiş olacak.
Tamam babam tamam. Sen hiç merak etme. Ben Handan'la tertemiz halledeceğim o işi Allah'ın izniyle.
Azize, bana bulaştığın her güne pişman edeceğim seni.
Büyük kazançların bedelleri büyük olur. Sakın ha öderken elin titremesin Azize.
Bu iş daha fazla gecikemez. Bu gece bitecek. Zaman yok. Sonra da ortadan kaybol. Öyle kaybol ki seni ben bile bulamayayım.